Herkese merhaba arkadaşlar. CSGO'ya yeniden dönüyoruz. Yoldaş günlükleriyle beraber. Ranklarımızı Silver'a düşürdük. Silver'dan globale gitmeyi hedefliyoruz. Daha fazla da <laughs> düşüremedik. Mert'le beraberiz. Mert burada.
Merhaba arkadaşlar. Silver'a düşürdük derken yani ben Silver 1'im.
Yani o daha fazla düşemedi. Onun için böyle bir şey oldu.
Evet.
Bakalım buradan ilerlemeyi planlıyoruz. Yani hedef global. Sıfırdan başlamak eğlenceli olacak.
Yani ben bu konuda yorum yapmıyorum. Çünkü geçen maç adamlara taş attığım için bana Silver 1 verdi.
Ya evet, o çok komikti ya. O neydi öyle?
Oh.
Ah, Silver birden başlatması da çok enteresan değil mi?
Yani o yüzden. Ya çünkü son maçım Inferno'daydı. Inferno'daki tavuklar benden daha çok adamlara zarar verdi. O yüzden bana Silver 1 vermesi çok normal yani.
Peki Inferno'daki tavuklarla ilgili ne düşünüyorsun? Niye Inferno'da tavuk var?
Bence Silver 3 onlar, ben söyleyeyim sana.
Direkt ranklarından bahsediyorsun ha.
Tabii tabii direkt Silver 3 yani.
Eğlenceli adamsın.
Neden var onu bilmiyorum ya. Yani olmasa da olurmuş.
Yani olmasa iyi olurmuş hatta.
Bir kıyaslama yapayım diye mi acaba kendimle?
Ama yapacak bir şey.
Tavuklar mı ben mi?
Ya neler var hesabından, anladın mı? Neler neler.
Neyse başlayalım bakalım. Belki bu sefer mermi atarım.
Allah'ın izni ve inayetiyle. Bu arada operasyonlarda yıldızlarınızı neye göre kasıyorsunuz? Onu bir yorumlarda belirtin ya. Biz böyle biraz harcadık ama çok da böyle kararsız kaldık.
He, aynen. Biriktirip ajan mı alıyorsunuz yoksa kasa mı?
Kasa alıp mı?
Ben mesela hep kasa alıp sattım yani.
Ya ben mesela bir iki tane çıkartma açtım. Oradan yani bir tıkır böyle bir oynama oldu.
Bir fikir verin yani yıldızları nasıl kullanacağımız anlamında.
Kas. Evet. Ajanlara yürüsek mi acaba biriktirip?
Ya da işte başka bir şey varsa ona.
O olay bizim için önemli. Bir de şu an biz 5. haftadayız değil mi? 5, 10, 15. Şu an silver verdi ya şeyi, rozeti. Acaba daha ileriye giden oldu mu diye merak ediyorum.
Olabilir canım, niye olmasın.
Bakalım bulsun maçımızı da. Hangi mapleri seçtik? Vertigo, Inferno, Cobblestone, Train. Severim biliyorsun. Hadi o zaman maça geçelim.
Go go go.
Evet, Vertigo geldi. Ne düşünüyorsun?
Vallahi ben seviyorum bu mapı. Ama haberi değişiyor tabii, bakalım.
Evet.
B'ye gidiyoruz değil mi?
Yani sanırsam en son B'ydi diye hatırlıyorum.
Ya da istediğimize mi gidiyorduk ya yoldaşta?
Yok ya, öyle de değil. Adamlar nereyi savunacak?
Öyle miydi, emin misin?
B diye hatırlıyorum ben.
Oğlum o görev değil miydi ya?
Solda bir tane.
Üstümüzde solda.
Hallettim kardeşim.
Adamsın ya. Seni işte ben bunlar için alıyorum kardeşim. Halledebiliyorsun, anladın mı?
Kanka bence karıştı. Şeyde o başka görevdeydi kanka. Ne diyor?
Nasıl yani? Anlamadım.
Şimdi A'ya gidemiyor muyuz biz?
Hayır hayır, A'ya gidemiyoruz.
Görevlerden iyice kafam karıştı vallahi.
O başkaydı ya.
Sağına dikkat et. Solda solda.
Görmedim. Gel gel.
Sesini duydum ben de görmedim. Burada oğlum. Kanka.
Kanka saklanmış. Görmedim. Ne yapayım?
Hayır sıktın kaç kere vurmadın. Ben de tereddüt ettim.
Ha vurdum. Ya şey kaçtı kaçtı, pozisyonumdan çıktı. Hallettik ama ya, öyle düşün.
Ha.
A gidilmiyor. İstiyorsan gidip <laughs> gösterelim ama gidilmiyor.
Yok tamam kanka gerek yok. Diyorum ya görevler kafamı bulandırır benim.
Yakın.
Geliyorlar.
Vuramadım ya. Diğeri B'den rushlıyor galiba. Yo. Öldüm. Solunda. Mitte mitte.
Aa, rushlıyor dedin ya.
Yok dedim ya, sonra geliyor dedim.
Ha duymadım kanka ya.
Adamın adı ne? Hüda Vendigar.
Çok silah. Çok silah sesi var ya.
Hallederiz.
Duyamadım.
Yok mu peki B'ye gitmemiz bir tane?
Nasıl yani? Alttan mı?
Direkt şu ayağa. Tertemiz.
Olur. Yukarıda biri.
Aha.
Öyle ulan öyle işte.
Canım yarım. Haberin olsun. Bekle beni istersen. Girdim, sıkıntı.
Arkadan gelecek bence.
Tamam, kuruyorum.
Sen bak oraya, ben arkaya bakıyorum. Sanki arkalıyordu çünkü.
Arka değil mi?
Aynen. Hı hı.
Çık geri. Bir flash atacağım.
Yo, at at.
Heh.
Vurdum ona.
Kaçıyor oraya.
Orada mı hala?
Öyle bir yere saklanmış ki. İyi öldü.
Öldü mü? Hüdaven.
Merdivenin altına saklanmış da.
Adamın adını okuyamıyorum ya. Hüdavendi Digar.
Çok da önemli değil kanka be.
Ne yapalım AB? Şey AB diyorum, mid B. Mid gidiyorum ya.
Karar veremedim ben de.
Yakın. Değilmiş.
Burada var bir tane.
Site'da. O aynı kutuda. Güzel.
Hüda Digar. Hüdaven Digar. Türk ismi gibi ama değil.
Bu da Vendigar.
Gibi. Gerçi büyük i bizde var.
Ya ben sanki
Ü de bizde var. Büyük ihtimal Türktür.
o zaman kesin Türktür. Arap falan olabilir mi?
Olabilir. Arkadan da gelebilir yine.
Tamam.
Ben arkaya gideceğim. Gidiyorum arkaya.
Tamam sen git, ben <laughs> Adam gelirse haberi tamam.
Tamam. İlk maçtan arkadaşlarım bize destek vermesi hedefimiz için
<laughs> Ya hep böyle gelse.
güzel oldu yani. 3 güne globaliz.
Kaçırdım ya. İkisi de orada. İkisi de pompalı ya.
Çık önümden.
Ne yapabiliriz? Var mı flash'ın falan? Oo canım yok. Oyalasana onları orada. Oyala gel.
Vursam olur mu?
O da bir seçenek tabii de. Ben hiç tehlikeye dönmeyeyim diye ben B'ye gidiyorum.
Şuraya girmiş olabilir de o yüzden çekiniyorum. Sol taraf.
Abi bu kadar dolaştım, adam dönüp beni vuruyormuş. Çok komik olmaz mı? Sen adamsın ya. İşte abi
Kardeşim biraz biraz biraz.
ortağınız da böyle vuruyorsa rahat rahat global falan yalan yani, anladın?
Ya yok, bana Silver 1 verdi ya CSGO, ona biraz bilendim ya.
CSGO'ya mı bilendin? Valde'ye bilendim ha.
Aynen. Aynen.
Hayır, taş attık da yani yine kafasına attık adamlar.
Hayatımı karartıyordun abi sen. Ne yapıyorsun ya?
Dur.
Seni vurdum.
Beni vurdun evet.
Onu da vurdum.
Geliyor geliyor.
Mid'de lan adam.
Bak.
Lan nerede?
Aşağıda kanka, mitte değil.
Aa ben mid'de duydum.
Ben karışmadım. Ben aşağıda olduğunu duydum mu?
Nasıl ya? Enteresanmış. Neyse. Mid mi B mi?
Ben B arkadan gelene bakacağım merdivene.
Tamam.
Oradan gelecek çünkü.
Mid'deyim. Ulan düşüyordum abi, de aşağı düşüyordum. <clears throat> Bir yalan atmışım.
Burada biri.
Geldim.
Bomba burada. Hiç yaklaşmasaydın ya.
Dönüyor olabilir mi?
Dönsün, git öbür tarafa. Çıkma sakın.
Yok.
Görünce söyle sadece.
Hadi abiciğim. Geldi mid'de. 34. Sayda girdi. <laughs>
Ne yapıyorsun oğlum?
Tek nine alsaydın.
Yok mu silah?
Tek nine'ı vardı işte adamın üstünde.
Tek ben ne yapacağım oğlum?
Başka ne alacaksın ki?
Yok işte güzel bir şey vardır diye şey yaptım da.
Tek nine güzel değil mi?
250 falan. Yok kanka ya. Su tabancası gibi.
Tek nine su tabancası. Tek nine candır ya.
B'deler.
B'delerse ölürler kanka, yapacak bir şey yok yani.
Adamsın sen ya. Beni böyle yormaman falan var ya, beni bitiriyor.
Yok Silver 1 ya, o yüzden yani.
<laughs> Sen bir tutulmuşsun ya harbiden.
Oğlum Silver 1 ne? <laughs> Haksız mıyım yani?
Oyuna yeni başlasan 2 veriyor zaten.
Onu diyorum ya, ne ikisi 3 falan verir. 3-4 verir.
<laughs>
Hayda.
Kanka bıçak falan çekti, sonra geri geri kaçtı. Gittim ben de üstüne, ne yapayım. Çok iyi oldu ya.
Evet, yoldaş günlükleri için iyi bir başlangıç oldu.
Evet. Devamı gelecek arkadaşlar serinin. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Kanalı takip edip beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Yorumları da unutmayın. Hoşça kalın.
Yorumları unutmayın. Yorumları unutmayın. Hoşçakalın. <laughs>